Peki hocam, Almanya savaştan çıkmış, bitmiş, ölmüş, ekonomi sıfıra inmiş bir Nazi Almanyası, Hitler Almanyası nasıl birden canlandı?
Eisenhower, Konrad Adenauer'a geliyor. Diyor ki bittiniz siz diyor. Yani Birinci Dünya Savaşı'nı çıkardınız, böyle oldu. İkinci Dünya Savaşı'nı çıkardınız, böyle oldu. Siz diyor artık iflah olmazsınız. Yani sizden de kurtulduk diyor. Adenauer şöyle bir cevap veriyor. Bizim üniversitelerimiz var. Bu bilgi bizde var. Biz bu bilgiye sahip olduğumuz sürece biz yeniden Büyük Almanya'yı oluştururuz.
Peki nasıl oluşturdular?
Ee, şimdi oluşturmaları önce bir kere bu bilgiyi harekete geçirdiler. İkincisi o bin dokuz yüz elli altı yılında o meşhur e, şey e, Almanya'nın ekonomi bakanlarından olan e, meşhur şey adını hatırlayamadım şimdi.
Halka, halka ne dediler? Yani halk halkı... Evet.
E, bakan çıktı, açıklama yaptı ekonomi bakanı. Dedi ki beş sene boyunca harcamalarınızı erteleyin, bunlar bankalarda biriksin. Bunlar fon haline gelsin, fonu kredilendirelim. Krediler üretime dönsün, üretim istihdama, istihdam da yeniden refah getirecektir dedi. Hakikaten öyle oldu.
Öyle oldu mu?
bin dokuz yüz altmış bir yılında Almanya'da kimse iş beğenmemeye başladı, çalışmamaya başladı.
Ve işçi almaya başladılar.
O, o işleri, o işleri yapmak üzere Türkiye gibi ülkelerden işçi anlaşması yaptık. altmış bir yılında Türkiye Almanya'ya işçi yolladı.
Peki, evet, altmış yılında
altmış üç yılında da e, e, evet o kişi, ekonomi bakanı olan kişi e, Cumhurbaşkanı, şansölye oldu.
Cumhurbaşkanı oldu. Evet.